FexEdu'dan herkese merhaba. Serimizin bugünkü bölümünde size Bitcoin dominansı, bir başka deyişle Bitcoin hakimiyetinin ne olduğundan bahsediyor olacağım. Hakimiyet sözcük anlamıyla üstünlük anlamına gelmektedir. Piyasa hakimiyeti yani dominansı bir kripto paranın sahip olduğu piyasa değerini kripto para piyasasının genel değerine oranlayarak hesaplanır. Piyasada artık binlerce altcoin olsa da ilk kripto para olan ve 2009 yılından beri kripto dünyasının lideri olan Bitcoin, piyasa değeri bazında hala en büyük dijital varlık olmayı sürdürmektedir. Bitcoin'in durumunu gözlemleyen yatırımcılar tekrarlanan bazı piyasa koşullarını tespit etmiştir. Bunun sonucunda da Bitcoin hakimiyetini alım satım davranışlarına yönelik bir rehber olarak kullanmaktadır. Basit bir dille ifade edecek olursak, piyasa değeri dolaşımdaki belirli bir varlığın toplam değerini ifade etmektedir. Bitcoin için piyasa değeri güncel fiyat ile bugüne kadar çıkarılmış Bitcoin sayısını çarparak hesaplanır. Yani eğer Bitcoin hakimiyetini hesaplamak istiyorsanız Bitcoin hakimiyeti eşittir Bitcoin piyasa değeri bölü toplam kripto para piyasa değeri şeklinde hesaplanmaktadır. Tabii Bitcoin hakimiyetini etkileyen birkaç faktör bulunmaktadır. İlk olarak değişen popülarite kavramı. Altcoin'lerin daha fazla kullanıcı edinmesi ve ilgi çekmesi Bitcoin'in kendi üzerindeki ilginin büyük bir kısmını yeni projelere kaptırmış olmasıdır. Birçok altcoin, oyun, sanat ve merkeziyetsiz finansal hizmetler de dahil olmak üzere farklı sektörlerde kullanılmaktadır. Güncel trendlere bağlı olarak belirli bir kripto projesine yönelik ilgi ve alım satım miktarı daha fazla olabilmektedir. Ama bu tabii ki Bitcoin'in lider olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Boğa ve ayı piyasası terimlerinden daha önce de bahsetmiştik. Sabit coinler genellikle ayı piyasasında veya boğa piyasasındaki değişen fiyatlar karşısında yatırımcıların mevcut fonlarını korumak için kullanılır. Her alanda olduğu gibi yeni bir şeyin ortaya çıkması hali hazırda mevcut olan durumları biraz da olsa etkilemektedir. Kripto piyasasında yeni çıkan coinler hızlıca popülerlik kazanarak Bitcoin hakimiyetinin düşmesine sebep olabilir. Bir lider olarak diğer coinlerle savaştığını varsayarsak, aynı anda birkaç altcoin'in ortaya çıkması hakimiyetini etkileyebilir. Ama popülerliklerini kaybetme durumlarında elde edilen fonlar tekrardan Bitcoin'e aktarılarak Bitcoin hakimiyeti dediğimiz kavramın yükselmesini sağlayabilir. Toparlayacak olursak, Bitcoin hakimiyeti piyasa döngüsünün nasıl değiştiğini gözlemlememiz için bir araçtır. Çeşitli alım-satım stratejileri için Bitcoin hakimiyetinden faydalanmaktadır. FexEdu'nun sonuna geldik. Serimizin bugünkü bölümünde sizlere Bitcoin hakimiyetinden bahsettik. Diğer bölümlerimize de kanalımıza göz atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.